Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam besmele ile başlamayan işeğin arkası kesiktir diyor. Bunu alışkanlık haline getirelim biz. Her işimizi besmele ile başlayalım biz. Böyle sohbet ederken kalktı cemaatten birisi. Ya hocam dedi, her işe besmele ile diyorsun ama diyelim ki adam kumar oynayacak, besmele mi çekecek? Haşa. Ya dedi, Müslüman kumar oynar mı? Benim hiç aklıma gelmedi bu. Ben Müslümanın yapması gereken şeylerden, hayırlı olan işlerinden bahsediyoruz biz. Besmele olmayan işin arkası kesiktir. Selam mesela çok önemlidir. Ama besmele ve selamın olduğu ve olmadığı yerler var. Diyelim ki bir adam 3-4 kişi kumarhanede kağıt oynuyorlar. Kumar oynuyorlar. Allah ıslah etsin, Allah hidayet versin. Bir Müslüman kumarhaneye girip de onların yanına gidip de Esselamu aleyküm, şeytanınız bol olsun. Vallahi çok duyuyoruz böyle. Bunu söyleyen adam küfre girmiştir. Küfre girmiştir bu adam. İçki içen o esnada haram ile meşgul olana selam verilmez. Haram olan şeylere besmeyle başlanmaz. Bakın içki içen adamlara, yani bu adam işte diyelim akşamdan içmiş, yarın da selam vermeyin, bu manada değil. O esnada içiyorsa, haramla meşgulse, o esnada kumar oynuyorsa, o esnada zina ediyorsa, haram ile meşgul olan birisine selam verilmez. Haram olan işlerde besmele çekilmez. Mesela gayrimüslim kişilere selam verilmez. Bazıları var böyle Avrupa'da yaşıyor, geliyor. Gidenler vardır. Biz de görev icabı gidip geliyoruz. Alman adam, Alman selamun aleyküm diyor. Direkt selamun aleyküm. Alışmış. Müslümanlardan, Türklerden alışmış. Ben şok oldum böyle ilk duyduğumda. Selamun aleyküm. Ne diyeceğiz ona biz? Ve aleyküm. Ve aleyküm. Sade bu kadar. Şüphe ettiğimiz kişilere böyle söylüyoruz. Ve aleyküm. Selam kelimesini Allah Azze ve Celle'nin adını ne yapmıyoruz? Oraya eklemiyoruz biz.